Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> bugün bugün size efektli Supreme Duellos çekeceğim. Ee, ben şu an normal yapıyorum ama siz şimdi e, rüya mod diye bir moddan izleyeceksiniz. Ee, severseniz daha çok devamı gelecek arkadaşlar. Memoş e, oyunda rank kasmaya çalışıyor başka bir oyunda. O yüzden bugün biz tek oynayacağız arkadaşlar. Lan Mem Ya burada Memoş olmayınca çok eğlencesiz oluyor arkadaşlar ya. Ya Memoş'u ne güzel çıldırtıyorduk. Memoş ağlıyordu özürlü gibi. Be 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 de be ye be be de be ye be. Arkadaşlar e, yarın bak yarın mükemmel süper ötesi efsane karakterin süper dondurma çubuğu gibi efsane süper özellikli süper perklü e, şey gelecek arkadaşlar. Video gelecek, konuşamadım. Adam öldü. <laughs> Anneanneme gideceğim arkadaşlar ve boş olacağım. Boş olduğum zaman ne oluyor? Size baklava gibi efsane tatlı videolar atabiliyorum. Nasıl örnekler ama? Arkadaşlar e, yakın zamanda e, ufak bir şey yapacağım. Kanal açacağım. E, o da yabancı bir ülke hakkında. E, sanırım ya tam olarak bilmiyorum. E, öğretmenimiz istemişti bana kanal açıp ardından şey yapmamı. Sanırım reklam gibi bir şey verecek. Ee, bunun için de beni görevlendirmesi güzel bir şey. Peki neden güzel bir şey? Ee, bilmeyenler için söyleyeyim. Benim bilgisayarla aram efsane süper iyi ötesi baklava tatlısıdır. Ee, bu yüzden e, hoca beni gö- görevlendirdi. Yani kısacası böyle. Hop. Ya ben bu çubuğu çok seviyorum ya. Ara sıra üstüne oturasım da geliyor ama neyse. <laughs> O kadar değil, abartma ya. Hop. İçinden bile geç. Hayır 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 hayır. Of! O nasıl bir tutuş? Aslan parçası Emirhan. Mük bir tutuş arkadaşlar.
Abi git lan.
Evet arkadaşlar, Memoş arkada ağlıyor tabi. Diye ağlıyor.
Yani sen
Arkadaşlar hıyar. Bak şimdi sesim değişti ya. Şimdi sesim düzeldi değil mi? Çünkü montaj ekledim.
kendisi değişti diyor.
Lan montaj yaptım lan bebe. Arkadaşlar montaj yaptım. <laughs> Montajlı halim. Hop. Bak ya nasıl mük oynuyorum. Gören var değil mi? Oh! Adam baklava kadar tatlıymış be aga.
Ama bir de tutuyormuş he. Tut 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 tut. Daha doğru dur. Hop. Allah rahmet eylesin. Şimdi... Hadi yirmi. Abi en zorlandığım map burası, dur. Dur. Tamam anne. Gençler akşam akşam video çektiğim için annem yat uyu diyor lan. Ben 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 ne ben? Ben gece yarılarına kadar oturan insanım lan. Öyle şey olur mu? Lan hadi bir tane kırmızı. Aha kırmızı vallahi. Şok. Oha ne ballı adamım be. Hay Kikoe. Ne oldu lan? Oyun çöktü. Tamam anne, bir dakika. Size burada video çekmek için akşam akşam uğraşıyorum. Bir dakika gençler, geliyorum. Gençler videoyu başlatmayı unutmuşum. Bir saat oynadım ama boş oynamışım. Şaka lan şaka, gül diye. Hop aslan parçası. Tuttururum. Ah. Dur canım bir canım bir. Ah. Arkadaşlar normalde e, biliyorsunuz ki.
Hadi hadi gelin birlikte oynayalım.
Ya yürü git lan. Senin videomu almayacağım. Yürü git lan. Yürü git. Bir turnuvada yenildi diye hemen nasıl ağladı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ehe, çok ağlamışım.
Oy. Oy. Tut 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 tut. Tut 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 tut. No shit. Wee. Oh.
Yana kay yana.
Hadi lan trek memo. Bu seferlik seni maçıma alıyorum ki özürlü gibi alamam.
Hile hile.
Abi ya çık git ya, çık git lan videomdan arkadaşlar, bu, bu bir tek videodur.
Bu arada arkadaşlar daha çok bu seriden gelmesini istiyorsanız like ol, like bebesini atmayı unutmayın. Uuu.
Liko likemebesi. Ha? O ne ya?
Senin gibi özürlüler bilmez. Benim gibi zekiler bilir bunu. <laughs> Özürlü. <laughs>
Bak seni nasıl yardım edip tutuyorum ama. Lak! <laughs> İşte bu. Oldu.
Yeah bebeğim.
Hayır. Hayır.
Yirmi.
Hile.
Yirmakta yolun var mı?
Nasıl?
Yirmak. Hop Allah rahmet eylesin.
Ya hile ya.
Ne hilesi abicim ya. Bizde üst düzey anti hile var. Hop ayağından bir parça kopartır. Lan bir git. Üst düzey noob. Lan höstüle bre.
<laughs>
Lan bayvan oğlu hayvan bayvan.
Bayvan canlı ganayan.
S G lan S G.
Orası boş sokak. <laughs>
Özürlük bağlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yazık kafasına.
Oh kafam. Ne bu?
Yazık kafana. Yazık kafana.
Oy.
Of. İki dalak arası bok geçer. Takla atıp pas geçer.
En iyisi saklanmak. No no no.
Saklan saklan Memoş.
Yani.
Biraz daha saklan. Döv hatta döv.
Hop. Cuka.
Hop dön bakalım sen bir takla at burada.
Yuppi.
Havada da vururum, karada da.
Gel bu. Lak. Ya keşke ayakta olsaydım. Headshot vurmuştum sana sonunda. Bak burası uğurlu yak hadi.
Ben full rush oynasam yine alırım ki. Nasıl lan? Şike bastım. Şike bastım ben, nasıl ölmedin?
Gel ben de seni tutayım. Ya.
Run.
O böyle gir sen. Hile.
<laughs> Sen kendi hıyar gibi kafanı çıkarttın. Ne bana vuruyorsun?
Aha.
Tırpansız. Haydi aşağıda yolun var. Bay bay. Oo. Boş.
Ya. <laughs>
Link li li li.
Boom.
Bu nasıl oluyor?
LOL. Run.
<laughs> Shit. Yuppi.
Run.
Oh no. Yes.
Lan sus lan, telif yiyeceğiz gerizekalı.
Yuppi.
<laughs> Özür ya. Ya ben bu özürlünün böyle.
Güzel kafayı var. Bu mu? Tamam. Dur bir dakika. Sen şu portalların içinden ben şey atsam geçer miyim acaba ben oraya?
<laughs> Şeytan oğlu. Şeytan büyük.
Dur aç. Ben
Evet geçiyor, her şey geçiyor onun içinden.
o zaman ben senin portalını
<laughs> Bot gibi düşmez mi Memoş?
<laughs>
<laughs>
ya adam görmez oldu abi.
Ya öl artık ya. Bir öl ya bizim.
Sen böyle abicim. Biliyorum. <laughs>
Üzülü bebe. Üzülü bebe. Üzülü pepe pepe. Lan elini oradan çek lan.
Pepe miyim ben lan Pepe?
Kenekeler aşkına arkadaşlar. beş, on, yirmi,
on beş like. on beş like ettim.
on beş, on beş, on beş like bize az. Arkadaşlar bize zor yol yakışır.
otuz beş like.
Hop. Ya şimdi görünmez olacak bak.
Hadi hadi.
Geri zekalı.
<laughs> Ya, tam direkten.
Mezarlıkta yolum var Memoş.
<laughs>
Ben bir on beş olayım mı, oyunu bitireyim arkadaşlar. Videoyu da bitireyim.
Hayır, video çok güzeldi.
Bu arada arkadaşlar <laughs> Teşekkür lan Memo.
Video çok güzel.
Gel seni de bir yandan göndermiş olayım bize.
Oh no.
Run. Ay pipimle tutmuyorum ben bunu. Hop yat aşağı. <laughs> yirmiye gönderdim. Arkadaşlar Memoş'a daha çok gelmesini istiyorsanız beş like arkadaşlar, beş like. Allah! Aa! Kusuyorum mikrofonu. Böyle bir şey yok.
Ejderham sağ olsun.
Git lan aşağı. <laughs> Bir yer.
Sen git lan.
Ya.
Sen yirmi olunca kazanacağız yirmi.
Boom.
Boom. No no. <laughs> İşte bu.
Yeah. Bak öldün ya.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu değil. Baba baba dur baba. Sana öyle. Da.
Babam böyle baklava atar oğlum.
Dayık.
Hadi goodbye.
Ben okçu muyum lan?
Yes. <laughs> Ama ok atmıyorsun sen, bok atıyorsun.
No. <laughs>
Uy böyle yatay şekilde gittim.
Oy.
Asitlere. Asit.
No, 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 no. Tutunuyorum ki ben buraya.
Ya sen Porsche misin ya?
Poş değilim ama loşum. <laughs> Kafan güzelmiş. <laughs> Kafan güzelmiş.
Porsche. Break, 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 break. Lick, li, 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 li.
Abi kafan güzelmiş. <laughs>
Pepe, net, lick, link, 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 link.
Lan telif yiyeceğiz. Lan telif yiyeceğiz.
Tut, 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 tut.
Lan telif yiyeceğiz telif.
Aa. Lan telif yiyeceğiz telif. Porsche. E.
Yakar mı lan bu dünyayı?
He he yakarsın bu dünyayı. Ben Porsche yaparım bu dünyayı. Run.
Oh no. Yes no. Yes.
No. Za.
No.
<laughs> Yendim yendim yendim.
No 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 show. No God please no no. No God please no. Yes.
Orada kal, orada kal.
Yes God please yes.
Ya ben sus ya. Boş boş laflar etme. No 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 no.
Yes.
Allah belanı no.
Yes.
Bok yes bok.
No yes no diyecek. Oh no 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 no.
<laughs>
No.
Hop. Lan.
Yes.
La Allah belanı ya.
Sen orada salaklık ettin. Lan git. Oh.
Hoş geldin cehennemin dibine.
Hoş bulduk cen cennetin dibine.
Gel hele gel.
Ben geleyim ki oraya.
Hadi yirmi görüşürüz abim.
Hile değil mi ya?
Hile değil abim. Bu arada bu maçta kazanırsam eğer ve video bitiyor.
Pot. Patı götür şakı lakı götür çakı.
Yeah. Ne diyorsun lan uzaylı? <laughs> De tipi değişik. Piyano.
Ya.
Yamuk uzaylı. <laughs> Neydi ya?
Ya canın.
Bir zamanlar öyle bir şey vardı.
<laughs> Ya canın sıfır.
Oh.
Yes.
Of, bir şey diyeyim mi? O kayaya çarptığım zaman ki o canımın acıması var ya, beni bitirdi.
Lan ben öldüm.
Adam öldü.
Adam ölmedi çünkü ben ölümsüzüm.
He, ölümsüzsün he.
No no no. Yes.
Ya fuck you.
<laughs> Yo fuck you.
<laughs> Ya. Ya git bu ülkeden, git.
Yo fuck you.
Ya bir kere kazanayım ya.
İşte bu.
Lan ne?
No.
Kal orada, kal orada. Ya öl artık orada ya. Ya öl ya.
Yes.
İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ve bu hala ağlıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.